Evet, geldik işaret testine. İşaret testi ne zaman yapılır? Parametrik bir test olan tek örneklemde T testini yapamadığımız zaman onun yerine alternatif olarak yapacağımız test işaret testidir. Demek ki T testindeki varsayımları karşılayamıyoruz. Ya örneklem sayımız çok az, normalliği test edemiyoruz, normal dağılıma uymuyor veya o zaman e, yapacağımız test işaret testi olacak. İşaret testi bir sıralama testi. Bunun T testindeki gibi varsayımları yok. Birazdan sıralamadan ne kastettiğimizi göreceğiz. Zaten bu e, T testinin bu şekilde ayrıntılı sunmamızın sebebi de daha sonraki testlerde işaret e, testinden sonra gene non-parametrik testlerden bahsedeceğiz. Sıralama denince ne anlıyoruz? Nasıl bir mantıkla çalışıyor sıralama testleri? Onu anlamamıza yardımcı olacak. Beş aşamalı yaklaşım her zaman e, geçerli. Burada da yine birinci aşamada diyelim ki ilimizdeki bireylerin boy ortalaması ile işte yüz altmış bir buçuk santim olsun. Ee, örneklemimizdeki bireylerin boy ortalaması arasında fark yoktur. Bir örneklemde ölçüm yaptık biz. Örneklemimiz mahallemiz olabilir, köyümüz olabilir, bize başvuran hastalar olabilir. Onların boylarını ölçtük. Onların boylarıyla bildiğimiz bir toplum ortalaması var. Ee, ilimizde yaşayan bireylerin daha önceden yapılmış bir çalışmada top, e, ortalama boyları ölçülmüş ve rapor edilmiş. Onun arasında fark olup olmadığına bakmak istiyoruz. H bir hipotezimizde tabii ki alternatif olarak fark vardır şeklinde olacak. İkinci adımda verileri toplayacağız. Verileri topladık. Bir e, şemaya, bir tabloya girdik. Tablomuz şöyle görünüyor. İşte kaç bireyimiz varmış? birden yirmi sekize kadar yirmi sekiz birey varmış. Birinci birey yüz elli bir santim. Boyu girilmeyen birey de var. yüz yetmiş üç santim olan da var. Sonra yirmi sekiz numaralı bireyin de yüz elli sekiz santim boyunda olduğunu görüyoruz. Üçüncü adımda test istatistiğini hesaplayacağız. Test istatistiğinde gene bir formül olacak önümüzde. O formüle göre hesaplayacağız. Z e, işaret testi yaparken Z formülünü kullanacağız. Şöyle bir hesabımız var. Ortalamadan farklı birey sayısı kaç kişi? Ona bakacağız. Önce sıra, e, verileri sıralıyoruz, özür dilerim. Küçükten büyüğe doğru sıraladık. En küçük bireyden en büyüğe doğru sıraladık. En büyük birey de yüz yetmiş dörtün üzerinde yüz yetmiş altı santim boyunda olduğunu gördük. Sıraladık. En küçük bireyin e, Sıralamada boyunun girilmediğini, on numaralı bireyin boyunun girilmediğini görüyoruz. Sıraya koyduk. Sonra ortalamadan farklı birey sayısı kaç kişi ona bakacağız. Toplum ortalamasını biliyorduk. yüz altmış beş buçuk santimdi değil mi? Ondan farklı kaç birey var? Baktık yirmi yedi kişi var. Çünkü bir kişinin verisi girilmediği için yirmi yedi kişi var. O, o toplum ortalamasından büyük olan kaç kişi var? yirmi kişi var. Büyük olana bakıyoruz. Kaç kişi var? Ve küçük olan kaç kişi var? Ona da bakıyoruz. Onu birisine R diyoruz. E, to-, toplumdan farklı olana da en üstü diyoruz. Ve şöyle gene karmaşık gibi görünen ama basit bir formülle hesaplıyoruz. Çünkü sadece e, burada kullanacağımız değerler yedi ve yirmi yedi rakamları. E, bir bölü iki düzeltme katsayısı kullanıyoruz. Bu şekilde Z değerini hesaplıyoruz. Z değerini bir virgül altmış üç olarak gene elle bile hesaplanabilecek basit sıraya dizdik. Sıralama testi onun için diyoruz. Verileri sıraya dizdik. Toplum ortalamasının yukarısında kaç kişi var, aşağısında kaç kişi var? Özetle ona baktık. Ve formülümüzde bunu yerine koyup hesapladık. Dolayısıyla e, burada her bir bireyin kendi değerinin artık önemli olmadığını fark ediyorsunuz değil mi? Yani bu bir numaralı birey yüz elli bir santimde olsa toplum ortalamasının altında, yüz kırk santimde olsa altında. O kişinin kendi değeri artık çok önemli değil, sıralamasının nerede olduğu önemli. Onun için bu testlere sıralama testleri denmiş. Bu non-parametrik testler parametrik testlere göre, ortalamanın kullanıldığı, te-, kullanıldığı testlere göre biraz daha zayıf tabii. Öbürleri daha güçlü testler olarak kabul ediliyor. Üçüncü aşamada böyle test istatistiğini hesapladık. Dördüncü aşamada gene bir teorik dağılımla karşılaştıracağız. Z dağılımı yani normal dağılım e, ile e, test etmemiz, karşılaştırmamız gerekiyor. Normal dağılımda gene normal dağılım tablosu var ya da onun olasılık yoğunluk fonksiyonunu kullanarak e, işte hesaplayabiliriz. T, elde ettiğimiz T değeri, e, Z değeri tabii, T yanlış yazmışız. Z değeri bir virgül altmış üç olarak bulduk. Bunun e, yüzde beş anlamlılık düzeyinde çift yönlü P değerinin nereye karşılık geleceğini tablodan bakmam gerekecek. bir virgül altı, bir virgül altmış üç nereye denk gelir? E, sıfır virgül birde bire yakın bir değer olduğunu görüyoruz. sıfır virgül bire yakın bir değer P değeri çıkacak. Eğer bilgisayarla hesaplamış olsaydık ya da oturup integral hesabı yapmış olsaydık tam değeri kendimizde bulabilirdik. Ama tablolar yardımıyla bu işe baktığımız için tam küsuratıyla değeri göremiyorum tabii. bir virgül altıya karşılık gelen sıfır virgül bir.
Yeter bu bana. Çünkü sıfır virgül bir sıfır virgül sıfır beşten büyüktür. Önemli olan benim için o. Beş, beşinci aşamada da işte ona bakacağım. Benim elde ettiğim P değeri bir virgül altı, yani bir virgül altı büyüktür sıfır virgül sıfır beş olduğu için H sıfır ne diyordu? Fark yoktur diyordu. Ben de burada bizim ölçümümüzle toplum ortalaması arasında fark olmadığı sonucuna varabilirim. Evet efendim, böylece işaret testini de yapmış olduk. Ee, işaret testinden sonra diğer hipotez testlerimizle devam edeceğiz. Bir sonraki oturumda görüşmek üzere.